Sabah erkenden çıkıp gitti. Telefonlarımı da açmıyor. Sürprizleri hiç sevmem ve...
Ama ben çok severim. Benimle gel.
Ne yapıyorsun Alya?
Otursana. Gözlerini kapat.
Ama...
Bana Zeyn'in kraliçesi diyorsun. O zaman niye emirlerim uygulanmıyor? Hadi gözlerini kapat.
Bak Alya, zaten sinirliyim, bir de şimdi sen çıkma.
Sinirli olduğunu biliyorum. Ama karın senin sinirini geçirmeyi de çok iyi bilir Zeyn. Şimdi kalk, hadi.
Tamam ama nereye? Nereye? Nereye?
Bana güveniyorsun, değil mi? O zaman sana dediğimi yapacaksın. Benimle gel. Bekle.
Neden beni parka getirdin?
Buraya birlikte bir şey ekelim. Seninle ikimiz.
Bitki mi?
Dayımın küçük cennetinde sevgimizin ufak bir ifadesi olsun. Hadi. Onu sulayacağız. Büyüteceğiz. Tıpkı ilişkimiz gibi o da kök salacak. Ve sonra bir gün ağaç olacak. Kökleri o kadar, o kadar güçlü olacak ki kasırga bile onu söküp alamayacak. Bir gün ihtiyarladığımızda buraya gelip gölgesinde dinleneceğiz.
Sevgimiz o zaman bile hala böyle güçlü olacak.
Peki adını ne koyacağımızı biliyor musun? Adı Zeyn ve Alya'nın ağacı olacak.
Artık kendi ağacımızı diktik. Peki sen sabah nereye gittin?
Söyle bakalım, sen sürprizi beğendin mi?
Çok güzeldi.
O zaman biraz beklemen gerekecek. Çünkü bir sonraki sürpriz bundan çok daha büyük.
Zeyn'in kraliçesi. Artık daha fazla bekleyemem.
Lütfen biraz sabırlı ol. Hayal kırıklığına uğramazsın. Bundan eminim.
Şaziye kızım, Fahat, <laughs> Süreyya Hanım. <laughs> Nasılsınız? <laughs> Her şey yolunda mı? Aleykümselam. Fahat bana yakında baba olacağını söyledi. Ben de hepinizi kutlamak için geleyim dedim. <laughs> Herkes nerede?
Selamünaleyküm.
<laughs> Tebrikler, mübarek olsun, tebrikler. E, dur, tatlı yiyelim.
Teşekkür ederim, almayayım.
E, peki ya sen? <laughs> E, bu arada beni tekrar dede yapacak kişi nerede? Yani Şaziye. <laughs> O anladım. Herhalde dinleniyordur, öyle mi?
Burada ne arıyorsun?
<laughs> Sevgili kızım gelmiş. Al bakalım şunu. Bu inanılmaz. Beni gerçekten çok mutlu ettin. Benim gibi ihtiyarlar bu gibi şeylerde çok mutlu olur. Keyifleniriz yani. Aha, maşallah Nefise'nin iki kızı var. İnşallah bu aile senin iki oğluna daha da tamamlanmış olacak. Ne diyorsun Fuat? Oğlun olacak değil mi?
Benim için kız veya oğlan olması hiç önemli değil. Sonuçta doğacak çocuk yeter ki sağlıklı olsun.
Maşallah, maşallah.
Ancak baba, sanırım sen bir hata yapıyorsun. Hamile olan Şaziye değil, Nefise çünkü.
Ne, ne Nefise mi? Aa, harika. <laughs> Ee, mü, mübarek olsun.
O zaman izninizle.
Aa, tabii.
Gidelim.
Ben, ben bunu bilmiyordum.
Hadi.
Yaprağın üstünde tıltıl, yaprağı yiyor kıtır kıtır.
Kes artık. Sen orada neler saçmalıyorsun öyle? Anne, bu ne yapıyor böyle? Bunu asla beceremeyecek. Anne bak bu imkansız.
Ben sadece biraz eğleniyordum, tamam mı? Yoksa hoşunuza gitmedi mi ha? Sen benim gibi konuşabilir misin?
Yani peltek mi konuşayım?
Hadi bir dene.
Anne, onun bu peltek konuşmaları yüzünden asla başaramayacağız.
Serseri.
Hey, benimle böyle konuşma. Bunu asla kabul etmem. Bana hakaret edemezsin sen.
Ne hakareti?
Az önce bana serseri dedin değil mi?
Ben öyle konuşuyorum.
Anne bana bu küfür ediyor sürekli.
Yeter. Sen bize çalışıyorsun. Karşılığını da alıyorsun. O yüzden çok çalışman gerekir. Zeyn'in yerine geçmek istiyor musun? Ayrıca bu resmi buraya asman çok iyi olmuş.
Hey sen, uyan, izle, uyuma. Neye bakıyorsun?
Roket de.
Roket.
Hayır öyle değil. Dilini bastırarak söyle.
Roket.
Ne kadar da rahatsın be adam.
Ne kadar da rahatsın be adam. Doğru söyledim.
yirmi beş kız. yirmi beş kız. Bu da benim rekorum olsun. Ama hiçbiri beni senin heyecanlandırdığın kadar heyecanlandırmadı. Seni gördüğümde dilim tutuldu. Kelimeleri unutuverdim. Ah! Seninle konuşmak isterdim ama konuşamadım. Tek istediğim seninle konuşabilmek. <laughs> Uyandığımda seni yanı başımda görebilmek istiyorum. Tek istediğim bu. Senin benim yanımda olman.
Sana arama demedim mi?
Bekleyecek sabrım kalmadı. Sen bana ne yaptın böyle? Anlayamıyorum. Aklım başımdan uçup gitti.
Tamam, anladık. Eğitimin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Osman Abdullah, Alya'nın kayınpederi. Ne yazık ki aramızda değilmiş. Süreyya Osman Abdullah, Alya'nın kayınvalidesi. Sanırım Umre'ye gitmiş.
Aferin sana. Dosyayı ezberledin galiba.
Peki Fahat nerede?
Bilmem, odasındadır herhalde.
Ee, peki Şaziye?
Ne söyleyebilirim ki? Kadın beni delirtmek üzere. Burada olmalı.
Ve tabii ki benzerim Zeyn.
Zain de herhalde ofisinde falandır.
Ve Alya.
Al...
Evet. Evet, onu biliyorum.
Güzel. Beni neden aradın peki?
Şey, e, unuttum gitti.
Öyle mi?
Hoşça kal.
Sersem.
Beşe kadar sayacağım ve sonra da Alya'nın yüzünü göreceğim. Bir, iki, üç, dört.
Zeyn'in Z'si ve Alya'nın Ya'sı. Zeya.
Ne güzel. Hmm. Demek terasa beni bunun için çıkardın.
Bir gün daha bekle Alya. Sonra benim olacaksın. Sana aşkın ne olduğunu göstereceğim. Sana aşkı göstereceğim.
Bana bak. Bu saatte burada ne işin var?
Kontrole geldim. Seni görmek için.
Beni mi? Delirdin mi sen? Neden önceden aramadın?
Telefonda yüzünü göremiyorum.
Öyle mi? Yüzümü görmene gerek yok. Ay ışığını izlemek gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle.
Hadi çabuk git buradan. Biri görürse başımız belaya girer.
Otelin parasını vermem gerekiyor. Masraflarım var.
Yine mi dilin sürçüyor senin? Sakın kimse bunu duymasın.
Beni heyecanlandırıyorsun. Elimde değil, ne yapayım? Gülümse lütfen.
Gülümsemeyi boş ver şimdi. Hadi git. Paranı yarın veririm. Dinle. Benim odam diğer tarafta. Pencere hep açık olur. Bunu sakın unutma.
Bunu hatırlarım.
Kraliçem?
Allah'ım, beni korkuttun Zeyn.
Neden böyle erken kalktın bir tanem?
Sürpriz olduğunu söylemiştim. Hazırlık yapıyorum. Aslında dün bunun için dışarı çıkmıştım Zeyn.
Bana şu sürprizi söyler misin?
Biraz sabırlı ol Zeyn, biraz sabırlı ol.
Hadi kraliçem, söyle bana. Lonavla'ya gitmem gerekiyor, çok önemli lütfen.
Eğer söylersem sürprizi kalmaz ama öyle değil mi? Şöyle diyelim, yarın hepimiz için çok önemli bir gün olacak.
Yarın mı? Ama düşünsene, bugün çok daha önemli.
Plan son derece basit. Zeyn iki günlüğüne Lonavla'ya gidiyor. O gittikten sonra Zeyn gibi eve sen geleceksin. Onun yerine yani.
Ne yani, onu öldürmeyi mi planlıyorsun ha? Beni dinle. Ben öyle cinayet işlerine falan karışmam söyleyeyim.
Ben hırslı biriyim, katil değilim. Ben sadece parasını istiyorum. Bu yüzden bir süreliğine evden uzakta olması gerek. Sen de verdiğim işi yapacaksın, anladın mı?
Anlamadım. Alya'nın kocası mı olacağım? Bunu mu diyorsun yani?
Lonavla'ya gitmeye hazır mısın? Onu söylesen.
Tabii ki ama otelin parasını vermem gerekiyor. Para işini ne yapacağız?
Sen hiç merak etme. Parayı vereceğim. Şimdi parayı nereden bulacağım ben? Ne yapsam acaba? Şazi'ye baksana.
Ne var?
Nasılsın? Dün gece senin için çok endişelendim. Yapmam gereken çok işler vardı ama bu seni düşünmediğim anlamına gelmez, öyle değil mi?
Hmm.
Sen benim ailemsin.
Konuya gel.
Aslında demek istediğim çok basit. Nefise'yi buradan yollamayı planlıyorum.
Nasıl?
Tabii önce anahtarların sende mi yoksa Fahat'ta mı olduğunu bilmem gerek.
Onda tabii ki. Neden?
Önemli değil. Anahtarların kimde olduğunun ne önemi var ki, değil mi?
Var tabii ki. Artık her şey değişti. Fahat artık sürekli Nefise'nin yanında. Anahtarlar da sürekli cebinde.
Demek ki yakınlaşmam gereken kişi Nefise'ymiş. Bu kadının bana bir yararı olmaz. Hem zaten böyle zavallılardan da nefret ederim. Neyse, tamam. Sonra konuşuruz. Hı?
Dursana. Konuşmak istemiyor muydun sen?
Aa, evet ama yapmam gereken işler var. Gitmem gerek tatlım. Sonra görüşürüz.
Teyze sen miydin?
Al. Senin adına çok mutluyum. Yıllar sonra Allah sana çok şey bağışladı. Sonunda sen de mutlu oldun. Ama çok korkuyorum. Etrafta kötü insanlar var. Ne bileyim, büyü yaparlar, mutluluğunu çekemeyip nifak sokarlar.
Teyze, Alya eğer Allah'ın istediği buysa mutlaka yardım eder dedi.
Evet, haklı tabii. Ama kim bilebilir ki insanın başına beklenmedik şeyler gelebilir. Yesene. Um, sen sütlacını ye, meyve suyunu şöyle koyayım, istediğin zaman içersin.
Tamam.
Ben gidiyorum. Bir ihtiyacın olursa haber ver lütfen.
Peki.
Teyze, ona ne hazırladın?
Sütlaç. Birinin ona bakması gerekiyor, öyle değil mi?
Teşekkür ederim teyze, çok iyisin.
Neyse, ben gidip mutfağı bir kontrol edeyim.
Tabii.
Hayır hayır. Kimseye bir şey söylemedim. Zeyn'e bile. Bugünlerde Zeyn'e sürekli sürprizler yapıyorum. Çok eğlenceli oluyor. Ama bu seferki sürpriz gerçekten harika olacak.
Suraya? Sen miydin?
Zarina, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Döndün demek. Neden haber vermedin?
Ben biliyordum. Bana söylemişti de ondan. Selamünaleyküm yenge.
Aleyküm selam Alya. Sırrımızı çok iyi saklamışsın kızım. Aferin sana.
Teyze, burada ne işin var?
Aa, şey... Ben ablamın odasına gelip iyi temizleyip temizlemediklerini görmek istedim.
Alya? Anne? Ne zaman döndün?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Şazi.
yirmi gün sonra geleceğini sanıyorduk.
Evet ama Alya arayıp bana iyi haberi verince hemen dönmek istedim. Ben de hemen geldim tabii. Allah'ın şu lütfuna bak. Oysa doktorlar umudu tamamen kesmişti. Ama oldu işte oğlum. Nefise nerede?
Yukarıda anne.
Hemen yanına gideyim.
Tabii.
İzninizle.
Ne yapacağım şimdi? Belki doğru zaman değildir. İyi. Ama bütün parayı geri alacağım. Yakında. Yakında her şey benim olacak. Ne var ne yok hepsi.